Oh!
Selamünaleyküm.
<laughs> Merhaba herkese. Evet. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ne yapalım?
Ne yapalım derken?
Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Şimdi şöyle
Akılları çıktı birazcık ama.
tabii bunlar biraz korkuyor. Bakın orada
Babam bunlar bir şey demek.
Yavru olabilir.
anne var, evet. Sanki yumurta yaptı gibi. Hiç çıkmıyor oradan.
Babam bunlar bir şey demek istiyor. Bunlar hep niye hep bırakıyorlar? Korkudan mı bunlar?
Evet, çok ufak olduklarından korktuğu zaman cırt yapıyorlar. <laughs> Ortalığı batırmışlar.
Korkak ay bülbülleri.
Hı? Oo, yemekleri de dolu. 3 tas yemek var.
Evet, şöyle bir aile bir şey yemekleri var falan.
Evet. Yuvaların hepsini doldurdular zaten.
Burada yemekleri var.
Şu da dolu.
Yalnız bu saftirikler yuvayı ile yuvanın arkasına yapıyor.
Oraya da yapmışlar. Tam şurası. Şu arka taraf.
Arka tarafına koymuşlar.
Oraya da yapmışlar. Beyaz orada.
Şuraya da yapmışlar. Yukarıya.
Çok korkuyorlar ama.
Ya korktum ve arkadaşım bir otur yerinde ya.
Bunların en büyük şeyi stres olmaları. Stres olduğunda yani şey yapmıyorlar.
Kafası dönüyor bunun.
Yumurtlamıyorlar.
<laughs> Evet, öyle diyebiliriz.
Yumurtlarlarsa da kırıyorlar yumurtayı.
Şimdi biz niye bu videoya geldik? Şunun için geldik. Şimdi şu gördüğünüz kabaklar var ya. Bakın orada da var, burada da var. Bunları nasıl yaptık?
Evet, biraz merak edilmiş nasıl yapıldı.
Evet. Onu merak etmişler. Onu bir tane örnek olarak şimdi izleyeceksiniz buradan sonra. Onu yaptık ve şunun büyüğünden, yani şu kabağın büyüğünden teraryum yapacağız. Tamam, bu birinci part olacak.
Aa!
Yani birinci bölüm. İkinci bölümde de onu göreceksiniz.
Aa bak bakıyor. Baba içeriden bakıyor.
<laughs> Korktu herhalde. Yavrular yok ama daha.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor orada?
<laughs> Meraklı merak.
Kim kime takasıyor diyorlar.
<laughs> Beyaz çok tatlı ama.
Aa kaçtı. Yuva boş kaldı, bakma hemen içeriye.
Yok, göstermiyor. Bakabiliriz.
Zoomlasana telefondan görünür belki içerisi.
Yok, gözükmüyor ki.
Ya göremiyoruz rüyalar içinde ne var diye ama.
Yukarıdan bakmak lazım. Yukarıya açmak lazım. Yukarıdan da sıkıntı.
Kaçalım.
Evet. Evet. Şimdi videoya geçiyor muyuz?
Evet.
Şöyle çektik. Tabi bura temizlenecek.
Yalnız şu an <laughs> herkes görecek.
Çok pis ediyor. Daha 4-5 gün olmadı temizleyeli. Gördüğünüz gibi biraz pasaklı bunlar.
Sahneler.
Bak.
Pasaklı tavuk.
<laughs>
Bak bunlar pasaklı bülbülleri.
Bak onu yuvasına iki kişi oturdular.
<laughs> Sana nereye gitmişler? Ama çok tatlı.
Arkası.
Beyaz tatlı.
Bak bunlar şey bence korkak.
Şu da çok tatlı arkadaşlar. Bu siyahı verip aldığımız.
Korkak kuş bülbülleri.
Ama ben çok beğendim. Çok tatlı.
Şu değil mi? Sonra gelen.
Evet, sonra gelen. O çok tatlı. Ben onu çok seviyorum. Gir bana kız.
Sözde tül yaptık buraya.
Evet.
Şeyler, yemler dışarı gitmesin diye full dışarıda.
<laughs>
Ha. Vay pis boğazlar. Buradan nasıl?
Buradan yiyor. Buradan tutup buradan atıyor. <laughs>
Bak geri girdi yuvaya. İçinde yuvanın kuyruğu gözüküyor. Bak. Orada görüyor musun? Kuyruğu gözüküyor.
Evet, geri giriyor.
Tamam. Hadi videoya geçelim şimdi.
Fakat saçları sılakları her şey tam bunların.
Hadi, hadi görüşürüz. Devam ediyoruz. <laughs>
Bulundu. Kadını savurup attı, sonra da yere devirdi. Polis çağrıldı. İddiaya göre iki kadın da hırsızdı. Gözaltına alınan şüpheli polis
Başladım. Keselim. Şöyle boyadık yeşile. Hobi boyasıyla boyadık. Onu da göstereyim. Şöyle. Akrilik hobi boyasıyla. Bu ne olacak? Bu kuş yuvası olacak tabii ki de Hint bülbüller için. Yeni yavrular gelecek. Nüfus çoğalacak. Bunu kuş yuvası olarak yapacağız. İçini falan hazırlayacağım tabii.
Bu daha büyük tabii. Bu biraz eski. Bunun üstü zımparalanacak komple. Şöyle bir deneme yaptım. Boya pek hoş durmuyor. Eski boya komple temizlenecek, zımparalanacak. Ondan sonra şöyle lamba takacağız şuradan. Onu ben ayarlayacağım tabii. İçinde lambalı olacak. Şöyle buradan lambalı teraryum. İçine yine değişik tasarım yapacağız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Burada bitirelim çünkü çok uzun olacak. Bu fikri de Granos verdi. Buradan ona da selam olsun. Teşekkür ediyoruz. Bu lamba fikrine, lambalı olsa olur diye fikir vermiş. Daha önce yaptığım bir çalışmada. Oradan teşekkür ederiz. Tabii ki Cebiyan'a da buradan selamlar, sevgiler. Canım kankim, birinci kankime de selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ikinci bölümde. Teşekkürler izlediğiniz için.
İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, Özcan'ı sert sözlerle hedef aldı. Yeri ya akıl hastanesi ya da cezaevi dedi.
Sığınmacı ve düzensiz